Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart açacağız. Pokemon kartı. Bu şekilde gözüküyor. Paketi bu şekilde. İki tane açacağız. Kos'tan aldım. Bunları yani sahte değiller. Şimdi böyle açmaya başlıyorum. Ve bu şekilde kartlarımız. Dış görünüşü bu şekilde. Güzel bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Evet, açtım gördüğünüz gibi. Böyle kartlarımız var. Gengar var bir tane. Bir tane Dedenne var gördüğünüz gibi. Bunlar böyle elmaslaşmış gibi gözüküyorlar böyle. Baksanıza. Yani bazıları o şekilde gözüküyor. İşte böyle kartlar koymuşlar. Yalnız paketlerken biraz dikkat etmemişler bunları. Bazıları ters gördüğünüz gibi. Aslında o kadar güzel kartlar çıkmadı. Bakalım inşallah bundan daha güzel kartlar çıkar. Oo. Bakın bir tane daha aynı karttan çıktı. Oo, baksanıza çok güzel kartlar çıktı bu sefer. Evet, baksanıza çok iyi kartlar çıkıyor. Aha, çok iyi değil mi bunlar? Arkadaşlar size kesinlikle öneririm. Kos'tan alabilirsiniz bunları. Gerçekten çok güzel kartlar çıktı. Yani böyle 140'lık, 130'luk falan kartlar çıktı bir sürü. 240'lık, 350'lik falan kartlar var. Gerçekten çok güzel. Ben beğendim. Siz de abone olup like atmayı unutmayın.